Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Almanya nezdinde Batı'ya ki dediğimiz gibi Avusturya ve Hollanda'dan da abuk sabuk açıklamalar geldi. E, bir açık meydan okuması var. Rest çekti Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, Nazi uygulaması gibi dedi ve rezili rüsva edeceğiz onları dedi önce. ilk konuşmasında dün e, bir konuşma daha yaptı Tokatlılar gecesinde devamında. Orada da ben benim geleceğimi zannediyorlar doğruya. <laughs> yanlış hesapladılar ama ben gelirsem dünyayı ayağa kaldırırım gelirsem yani... ve kapıdan dönersem evet. yani beni almaz ama dünyayı ayağa, ayağa kaldırırım onu kapıdan döndürecek adam yok öyle Aynen. bir şey yok da ama şimdi onun da biliyorsun bak, telekonferans konuşmasını engellemişler bazı arkadaşlar şimdi hükümeti desteklemekle Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemek arasındaki farkı algılamaları lazım Tayyip Bey cumhur'dur cumhurbaşkanı cumhurun başıdır devletin temsil makamıdır birebir devleti temsil eder Parti başkanı kendi partisini temsil eder. Parti başkanları kim ne yapıyorsa yapsın onların bizim onları niye destekliyim? Destekleyecek 50 tane vekilleri var belediye başkanı ama devlet Tayyip Bey birebir yapılan her şey bu devlete yapılmıştır Ömür. Bakana yapılan devlete yapılmıştır. O yüzden o ikilermi ayıran bir de Tayyip Bey'in hafta sonu konuşmasını dinledim. Özellikle bir evlilik pro istiyorsan... evlilik programları üzerinden de Ömür o evlilik programlarına da aslında inanılmaz ağır sözler söyledi. Orayı medyada bazıları kaçırmış olabilirler. ...toplumdaki toplumsal tahribatı... ...evlilik kurumunu nasıl zedelediklerini Öyle vesaire... Mi? ...kültürün elden gittiği... ...bizim milli kültürümüze sahip çıkmamız... ...gerektiği yönünde de inanılmaz güzel sözler söyledi. Basın orayı nasıl kaçırdı... ...anlamış değilim yani. Şimdi bir önce tabii bu Almanya... Hı -hı. ...Avusturya ve Hollanda meselesi var. Onun Beyaz Ana Haber'de hazırlanmış bandı... ...var mı elimizde? Tamam. Önce haberi bir izleyelim. Kısa bir haber. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın... ...nasıl Hı. meydan okuduğunu görelim... Arkasından bir sonraki konuşmasını da ekrana getireceğiz. Gelsin Ali. Şimdi e, her taraftan bir kıskaca alınma durumu var. Türk bakanların <laughs> konuşmaları engelleniyor <gülüyor> <gülüyor> ve ben sokakta yürürken de herkes bu konuyu ne olur daha da e, derin derin işleyin. E, böyle bir böyle bir terbiyesizlik rahatsız. olur mu diyorlar. Çünkü... İnsanlar çok tepkili. E, nedir bu? Yani bu bu, bu ne rezilliktir gerçekten? E, rezillikten ziyade bence durumda değerlendirilmesi gereken ve be, benim tarzım olan bir cümle söyleyip işin içinden çıkacağım. Bana göre o gün itibariyle Almanya teröre teslim olmuştur. Çünkü evet Sayın Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın söylediği gibi o belediye ciddi anlamda terör tarafından, terör örgütleri tarafından ciddi anlamda baskı altında tutulan bir belediye. Teröre teslim olan bir Almanya ve yıllardır teröre direnen, teröre direnen uğrunda şehitler veren anlaşanlı Türkiye. Söyleyeceklerim bu kadar. Evet Nihat sen ne diyeceksin? Ya Ömürcüğüm şimdi e, Batı ömrünü, yıllarını bizde savaşmakla geçirmiş. Bize düşmanlıkla geçirmiş. Hmm. Bunun için zaman zaman Haçlı seferleri düzenlemişler. Ya şimdi Batı senin hayrını ister mi? Hayır. Batı senin menfaatini ister mi? Hayır istiyor. Batı bu ülkenin yükselişini ister mi? Batı bu ülkenin bağımsızlığını, birliğini, bütünlüğünü, refahını falan ister mi? İstemez. Ayağa kalkmasını ister mi? İstemez. Neden istesin? Neden istesin? O yüzden hayır diyor. Ve evet propagandalarını engelliyor. Üstelik antidemokratik bir şekilde faşiz, faşist bir yaklaşımla engelliyor. Demokrasiden dem vurup bir de her dakika. Tabii canım. Dünyanın demokratik bir ülke olmadığını söyleyip söyleyip söyleyip, antidemokratik davranan bir ülkeyle karşı karşıya kalıyoruz. E bir Bircan zaten aynısını Mısır'da yapmadılar mı? Her yerde yaptılar. Mısır'da eyvah demokrasi demokrasi dediler dünyaya demokrasi. Ya bunlar bize Irak'a demokrasi getiriyoruz demediler mi? Ya. Afganistan'a demokrasi getiriyoruz demediler mi? Orta Doğu'ya demokrasi getiriyoruz diye zihniyetin aslında demokrasiyle alakalı olmadıklarını ne tür ırkçı, faşist bir zihniyete sahip olduklarını bir kez daha gözler önüne koydular. Bu kadar. Bunlar darbeci kendi milletine kurşun sıkan sisi Almanya kırmızı halılarla karşıladı ya. Kırmızı halılarla karşıladı kırmızı. Senin demokrasi seçilmiş, milli irade ile seçilmiş, bağımsız bir şekilde milletin oyu ile, hür demokrat oyları ile iktidara gelmiş bir bakanın konuşturmayan Amerika darbeci Sisi'yi kırmızı halılarla karşıladı. Ne demokrasisi? Bunlarda da demokrasi anlayışı yok. Bunların kendi çıkar ve menfaati vardır. Milletin uyanık olsun ömür. Millet uyanık olsun. Millet uyanık olsun, uyanık. Dünya çünkü son round artık. Burası da geçti mi? Artık iş bitti. Türkiye bağımsız bir ülke haline gelecek. O yüzden almayım. Hayır efendim, hayırda hayır vardır. Ya hayırda hayır olsa terör örgütleri hayır der mi? Terör örgütleri hayır der mi? Amerika hayır der mi? Avrupa hayır der mi? Yani bunlar bu ülkenin hayrını istiyor da Recep Tayyip Erdoğan ile Devlet Bahçeli bu ülkenin bölünmesini mi istiyor? Ha, algılarının esiri olursan, algı kapılarını kapatırsan ona inanırsın. Ona inanırsın. Birileri senin algı kapılarını kapatırsa eğer bunların algısına teslim olursan şunu düşünürsün. Almanya bu ülkenin hayrını istiyor. PKK, FETÖ, DHKPC, darbecisi, cuntacısı, DHKPC'si, Almanya'sı, İngiltere'si, İsrail'i, dünyası bir olmuş bu ülkenin hayrını istiyor. Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli bunlar da bu ülkeyi bölmek istiyor öyle mi? Öyle yani biraz aklımızı, aklımıza mukayyet olmasak buna inanacağız. Buna inanacağız. İki tane milli adam var Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan, Binali Yıldırım bunlar darbecilere geçit vermemek için canlarını ortaya koymuşlar. Mekir Bozdağ. Bekir Boz'da bunlar canlarını ortaya koydular 15 Temmuz'da eğer darbe gerçekleşmiş olsaydı hepsi asılacaktı. Tabii. Bunlar vatan haini bu abatı matı DAEŞ KPC'si PKK'sı bilmem nesi FETÖ'sü bunlar da vatansever öyle mi? Aklınıza mukayyet olun. Bakın Çanakkale'de kazandığımızı Lozan'da verdik. 15 Temmuz'da kazandığımızı da sakın ha sakın 16 Nisan'da vermeyin. Taçlandırın bu işi. Milletin algı oyunlarına da gelmeyin. Yani bunca hainin bunca batının haçlının siyonistin terör örgütlerinin hayır demesi dahi evet için en önemli nedendir ya bana deseler ki şimdi efendim bana sordun Nihat Bey evet mi diyelim hayır mı diyelim e biz bu konuya çok vakıf değiliz. Daha da anlatamadılar. Bilemiyoruz. Kimse de bizi ikna edemedi. Ne yapacağız? Evet mi vereceğiz? Hayır mı diyeceğiz? Hele bize bir akıl verin. Ya kardeşim hiçbir şey bilmiyorsan hayırcıların safına bak. Evetçilerin safına bak. Hayırcıların safıyla evetçilerin safına bak. Kime nasıl oy veriyorsan onu seç. Ömür. 16 Nisan öncesi yani bu referandumdan önce bu konuşmaların susturulması Oradaki evet oylarının art, artmasının korkusudur zaten. Çok belli. Ama şu hareketle Ama daha da artacak. belli. Evet. E, zaten öyle. Çünkü demokratik olmayan bir ya, yapıda olduğu bir olduğunu görecek insanlar. Aptalca bir hareket o zaman insanlar. baktığın zaman. E, zaten baktığın zaman siyasette aptalca yaptıkları çok Onlar belli. Onlar açısından yani. E tabii ki öyle. E, o yüzden biz ben burada cuma günü söyledim. Biz Adalet Bakanımıza yapılan bu terbiyesizliği kendi milletimize ki ve kendi şahsımıza Ki sonra başka bakanlara da yapıldı. Evet. Sadece Almanya değil, Avusturya evet. ki öne çok çıktı Ekonomik ve Hollanda'da. Da. Evet. E, o yüzden biz arkalarındayız ve bu konuşmalarda çok yerinde konuşuyoruz. Avrupa'daki e, kardeşlerimizin gözü açık olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Tokatlılar gecesinde yine dün yaptığı bir konuşma daha var. Onu da ekrana taşıyalım. Evet. O da önemli çünkü e, giderim yarın kapıdan beni de çevirsinler. Ee, o zaman dünyayı ayağa kaldırırım diyor. Ee, evet Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tarihi ayarlarından biri daha gelsin. Resmen ayar vermiş. Vallahi şimdi tabii sokaktaki adam da böyle bir duruş istiyor. Ya düşünsene Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayan bir liderimiz var. Hayır geçmişe baktığın zaman e, ezik büzük oturan liderler vardı. Tabii e, batı sesimizi çıkartacaktık. <laughs> Bu yapılana e, bir işte bir mektupla şeyimizi bildirecektik, sistemlerimizi bildirecektik vesaire vesaire. Geçmişte hep bütün, bütün e, şeyler böyle işliyordu ya. Şimdi karşısında duran bir adam var diyor ki ben orada dünyayı ayağa kaldırırım. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayan bir liderden bahsediyoruz. Darbeler falan hiçbir şey umursamıyor. Yani. Şey, her şeyde dimdik duran bir insan. Tabii ki rahatsız olacaklar. Bu şekilde bence devam etmesi ve altlarını da e, doldurmaları beğenim, gerekiyor. E, yani ne yapmamız gerekiyorsa bence yapmamız Yalnız gerekiyor. Yalnız bak artık. bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorum evet. buradan söylüyorum ya, izleyenlerimiz. E, özellikle ben mesela artık start verildi değil mi bu seçim tabii, startı? Tabii tabii tabii. Start verildi değil Beğilmiş mi? Yoktu. Bir şey diyorum bu İstanbul'da özellikle biz İstanbul'dayız. İstanbul'da ben bir tane evetle ilgili bir çalışma görmedim. Evetle ilgili bir tane çalışma, bir tane yolda bir broşür dağıtan bilmiyorum bu yasak mı? Değil canım. Afiş asmak, broşür, insanları ikna etmek, ev ev dolaşmak bir seçim çalışması ya. Ben ben görmedim. Ben hiç görmedim. Var. Yani ya bak buradan söylüyorum, şikayet ediyorum. Ya İstanbul'da start vermedi ya start vermedi ya da bir şey var. Şey de var ama yani. Hayır, hayır cephesinde de var aynı şey yani. Ya Türkiye'nin en önemli virajındayız arkadaşlar. İstanbul Türkiye'nin kalbi İstanbul Ankara vesaire Ankara'yı bilmiyorum ama İstanbul'da böyle bir eleştiri getireyim mesela hayırcılar herkes sahada tabii yapsınlar son derece de önemsiyorum demokrasinin gereğini yapıyorlar kim var kim yok baro başkanı eski cumhurbaşkanı bilmem Olsun. herkes sahada ama bu tarafta öyle bir konsantrasyon eksikliğini hissediyorum onu da söylemeden edemeyeceğim. Peki ee, şimdi tabi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu dik duruşu tavrı önemli. Altının da hep doldurulması lazım. Mesela Amerika ile ilgili sorun yaşıyorsun. Nedir? Hani diyorlar ya abi şimdi sokaktaki adam öyle diyor. O zaman kapat kardeşim incirliği. Değil mi? Şimdi, ben bir söylüyorum. Tamam, ben bir söylüyorum. E, ben de, ben de şimdi söylüyorum. yani. Şimdi bu resleri çok somut şekilde de çekmemiz lazım. Bir, bir, bir şey vardır. Dünyanın en büyük korkusu korkunun kendisiymiş. Ben onu yendim mi zaten karşında kimse duramaz. Zaten ona çıldırıyorlar işte. İşte çıldırıyorlar şu an. Ama dediğim gibi somut hamlelerin de ya Ömür, yapılması gerekiyor. Ömür bu darbeyi darbe Allah aşkına şimdi darbeyle ilgili görüntüler de gelecek. Ya bu darbeyi siz Amerika'dan bağımsız nasıl düşünebilirsiniz? Almanya'dan nasıl bağımsız düşünürsünüz ya? Ya bu darbe zamanı Tayyip Bey daha henüz çıkıp açıklama yapmamış iken Tayyip Erdoğan Almanya'ya sığınma hakkı istedi diyenler kimlerdi? Bu haberi kim yaydı? Kim söyledi? Koordinatları veren kimlerdi? havada veren kimlerdi? Amerika'da darbe zamanı şu an Türkiye'de darbe oluyor. Eğer bizinkiler kazanırsa İslamcılar kaybedecek, İslam kaybedecek diyen Amerika'nın kendisi değil miydi? Artık düşmanı halini tanıyoruz, biliyoruz ya. Düşmanı biliyoruz yani. Düşman eskiden eskiden bunları, eskiden bunları eskiden bunları taşeronlara yaptırırlardı. Taşeron FETÖ gibi ruhlarını satmışlara yaptırırlardı. Tamam mı? Batıla, batıla. Şimdi baktığın zaman artık onları biz bertaraf, millet bertaraf edince eyvah taşeronlar gidince artık o maşanın sahipleri ortaya çıktılar. Aleni artık çıkıyorlar. Aleni çıktılar yani. ne yapsın Kuklayı adam. Kuklayı oynatanlar şu ya an karşı. şu an Kardeşim kupla kalmadı işte millet tokadı koydu 15 Temmuz'da orada burada e, darma duman oldular. E şimdi bunlar girdiler topa. Peki e, evet, varsa bak, hemen... Evet bak enteresan e, tabii e, Cumhurbaşkanımıza övgü dolu mesajlar var. E, Nuriye Hanım'ın bir mesajını okuyacağım ondan sonra da bir başka bir beyefendinin. Vallahi biz reisimizin bir sözüyle her şeyimizden vazgeçip sokağa çıkmış darbeyi önlemiş insanlarız. Ona göre... Bizi ölümle korkutamazsınız. Reisimizin vatan sevgisine sevdalıyız biz diyor. Allah onu başımızdan eksik etmesin diyor. Çünkü bu duruş çok önemli bir duruştu. Bulut Bey'in enteresan bir mesajı var onu okuyacağım. Bircan Hanım daha düne kadar evet mi hayır mı diye düşünüyordum ama... ...sizin bu haberinizden sonra sonuna kadar evet diyorum. Bu çünkü hak ile batıl savaşıdır. Başka ve, bir şey yok ya. Ve batılın kazanacağı da tarihte Başka görünmemiştir şey diyor. oyumu evet olarak yaptığımı okursanız sevinirim demiş Bulut Bey. Hayırlısı olsun Vallahi inşallah. Vallahi şimdi e, hani kenarda durup objektif baktığın zaman da şu son e, batının çıkışı e, evet'e yaradı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın duruşu tabii. Hı hı, e, hı. Artı yani evet tarafında artıdır. Evet evet. Baktığın e, zaman. Bir de teröre boyun eğmiş bir e, belediyenin <laughs> uyduruk e, bir organizasyonu. Bu, bu, bu kadar. Avrupa'daki lobi çalışmalarında sıkıntı var Ömür. Eksiklikler var, noksanlıklar ya, konuşturmuyorlar, var. Konuşturmuyorlar mı? derken her şey. her şey de Cumhurbaşkanı yapmayacak kardeşim. Her şey Cumhurbaşkanı yapmayacak. Oldu. Herkes yap yapışsın ceketine. Hadi Cumhurbaşkanı ne diyecek? Biz de ona göre gardımızı alalım. Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Ermeni'nin lobisi var. Onun lobisi var. PKK'nın lobisi var. DHKPC'nin lobisi var. FETÖ'nün lobisi var. Bizim lobimiz niye yok? Biz ne için mesela e, şu an senin bakanını Bekir Bey'i Efendim, ben söyleyeyim, Zeybekçi, Zeybe Sayın Zeybekçi konuşturmayan ki Deniz Baykal, Deniz Baykal'da tebrik ediyorum. Marbet İltifat'a daha edilir, milli bir duruş sergilemiştir. Sayın Deniz Baykal tebrik ediyoruz. Almanya Bizim bütün İstel siyasetçilerimizden et. istediğimiz böyle milli bir duruş sergilemesi. Çünkü Anladım. herkese yapıldı bu terbiye. Milli bir duruş, devlete yapılmış. Bunu Hemen hatırlatalım. çok önemli. E, devlete yani yapılmış Deniz Baykal, Baykal Almanya ziyareti vardı, bu i̇ptal gelişmelerden tabii. sonra iptal etti. Mesela evet. şu an... İşte şu... isterleştirdi yani bu durumu. Tabii. Bu çok önemli. Bu memleket meselesi ama. Şu an bir devlete, Türkiye Cumhuriyeti devletine yapılan bir ayıp var. Senin devletine yapılıyor bu, aleni, aleni evet. bir şekilde. Avrupa'da yaşayan UETD mi, neydi öyle bir örgüt şey vardı, bir dernek vardı ama bilmiyorum, ismin doğru da söyledim mi bilmiyorum ama bir anda hemen olduğu gibi binlercesini Berlin sokaklarında yürütmeleri lazımdı. Hemen okunlar, Avusturya okunlar. sokaklarında anında yürümemiz lazım. Belçika sokaklarında anında yürünmesi lazım. Hemen birlik beraberlik bir koordinasyon. Hop sahaya atacaksın milleti. Devletin yanında olun. Türk'ün gücünü görecekler. Biz Avrupa'da da 3-5 kişi değiliz ha. Şu an bizim Türk Almanya'daki vatandaşlarımız 3 gün işe gitmesin. 3 gün dükkanlarını açmasınlar. 3 gün alışveriş yapmasınlar. Hayatı durdurdular mı? Ekonomi ekonomi diye bir şey kalmaz ha. Klimayı açabilir Biz de o kadar az değiliz yani. Biz gücümüzün farkında olalım ve lobi faaliyetlerini kim yapıyor, kim ediyorsa biraz daha zandırmakta fayda var. Nihat, evet. evet propagandalarının eksikliğiyle alakalı bir şeyler söyledin ya. Bak bazı izleyicilerimiz İstanbul'da diyor ki. var. Evet. Sabahlara kadar afiş asıyoruz. Bak Nihat abiye ilet bunu. Hı hı. Evet afişleri asıyoruz ve zabıtalar o belediyede afişleri topluyor sabahları diyor. Ama bunun hangi belediye olduğunu bize iletmeniz lazım. Allah. Eğer, eğer, AK eğer AK böyle AK bir şikayetiniz e varsa de buradan, Parti biz de biz buradan Parti bir be, bildirelim. Ee, yok zabıtaları toplattırıyorlar diyorlar ve çok sinirliyiz bu duruma Afiş diyorlar. görmüyorum, broşür görmüyorum bir çalışma görmüyorum sağda siyasetçi görmüyorum İstanbul'da büyük eksiklik var ben sana söyleyeyim yani ben evet. bu... hızlanması ayın 15'inden sonra olacak onu da söyleyeyim de hani şu anda başlıyorlar tedar şey. başladı ama ben sadece... e, bu görsel görsel şeyler e, siyaset faaliyetler, faaliyetler. 15'inden sonra hızlanacak ha, son peki. bir ay kala diye ben Hadi de bakalım. öyle peki. duydum bir belediye çalışanı da. Peki. peki.